Herkese merhaba arkadaşlar, ben PtKawaii. Hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bugün güncelleme geldi. Güncelleme ile beraber de zaten çoğu herkesin de artık yavaş yavaş sistemine düşüyordur. Savaş hayvanı beceri kartı telafisini göndermeye başladılar arkadaşlar. Şöyle baktığımızda benim 5 tane ikinci seviye yani 2 yıldız becerilerimi iade etmişler. Ayrıyetten de 50k takas paramı iade etmişler. Bu gerçekten güzel haber arkadaşlar. Herkes gerçekten burada mutlu olmuştur umarım. Çoğu arkadaşları zaten gelmiş. Yani burası arkadaşlar sadece harcayanlar için bu arada. Hani üstüne giden beceriler vardı ya, çöp olan beceriler. Kullanamadığımız beceriler. Onların takas paralarını iade ettiler. Ayrıyetten de üst üste yani işimize yaramayan yere denk gelen ikinci becerileri, kabul etmediğimiz becerileri bizi geri iade ettiler. Burada arkadaşlar şunu zaten hemen şöyle bir kabul edelim. Çantamıza gelsin abi. Başka ne gelmiş buradan? Tamam, burada yerim yok diye gelmemiş. Savaş hayvanı bölümüne daha sonradan bakarız arkadaşlar. Şimdi yeni gelen temalara bakmak istiyorum ben. Şimdi şöyle arkadaşlar, Altın Tapınak diye bir efsanevi temamız gelmiş. Verdiği özellikler ve götürdüğü özellikler arkadaşlar. Nişancı birliği savunma değeri artı 10. Yani arkadaşlar çok da güzel bir bonusu yok açıkçası. Süvari birliği atak eksi 5 veriyor. Sihirli birlik HP değerini eksi 5 götürüyor. Yani bence çok OP bir tema özellikleri değil arkadaşlar. Yani görünüşü normal derece. Şöyle şeye bakalım. Destansıya bakalım. O da Ruhlar Ağacı diye bir isim takmışlar buna da. Bu da süvariye gelmiş. Yani güncellemede biz piyade gelir diye umuyorduk ama bir tanesi okçu savunma gelmiş. Destansı olan da arkadaşlar süvari savunma değeri veriyor. Sihirli birlik savunma değeri de eksi 5 götürüyor. Yani bunu büyük ihtimal arkadaşlar herkes alır etkinlikle. 5 günlük bir etkinlik gelecek ya. Oradan büyük ihtimal bunu herkes elde eder. Bu da arkadaşlar zaten belli başlı krallıklar arasında en güçlü lord gibi bir şey olacak zaten biliyorsunuz. Sadece güç ile alınabiliyor bu. İlk 10 kişiye veriliyor. Daha sonraları yani daha sonraki sıradakiler 15-30 günlük falan diye alabiliyorsun. Bilginiz olsun. Şöyle isimlikten ne getirmişler? Call of Dragons Köln'de diyor. Bu herhalde bu etkinliğe katılanlara verildi bu. Ne gelmiş? Çılgın Çelengi. Yıldız çelengi lan. Ne çılgın çelengi? <laughs> Çiçeklerin dansı bu var mıydı bizde ya? Hatırlamıyorum ya.
Ha, bu bende varmış zaten. Yıldız çelengi. Kış süsleri. Tamam, bu yeni gelmiş. Çerçevede ne geldi? Bir de çerçeveye bakalım. Avatar çerçevesi. 2000. Ha, bunu değil. O zaman bu geldi. O da Yıldız Çelengi. Kış süsleri etkinliğinde. Yani oluru var gibi. Ama dediğim gibi çok fazla da piyadede şey yok arkadaşlar. Piyade demişim yani. Temalarda böyle çok fazla güzel bonusu getirmemişler. Şöyle şeyde değişiklik var arkadaşlar. Politikada. Politikada hızlı hareket, yani lejyonların sefer hızını arttırır diye yeni bir beceri eklemişler. Beceri mi diyelim artık buraya, ne diyelim? Yani kafanıza göre istediğinizi söyleyebilirsiniz daha doğrusu. Şöyle seviye 15 yaptığında artı 7.5, yani 7.5 lejyon sefer hızı alacağız arkadaşlar. Bunu fulllediğimizde yani güzel oluru var gibi. Ya bir şeyden kısmasınlar da yeni bir şey versinler arkadaşlar. Ben ondan tırsıyorum. Yani biliyorsunuz bu sezon S2 Plus'ta zaten iyileştirme politikasını değiştirdikleri için arkadaşlar. Yani bir de bizim haberimiz olmadan bunu yaptıkları için biraz sıkıntı oluyor gibi. Şöyle pet'e bakıyorum. Pet bölümüne geldiğimde böyle komutanlar içeride mi? Ona göre bir deneyeceğim. Tamam, bakalım. Pet bölümü de değişti arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum size. Hatta full beceri varsa tamam, şundan deneyelim. Mesela arkadaşlar burada 3, 6, 6 slotlu boş veya dolu fark etmeksizin. Boşta arkadaşlar o slotu açmanız lazım. Yani şöyle göstermek istiyorum size. Tamam kardeşim, şunun üstüne koyamıyor muyum? O zaman şuradan göstereceğiz. Şimdi diyelim ki arkadaşlar boş slotlarınız var. Şöyle. Şu boş slotları arkadaşlar önce açmanız gerekiyor. Üstüne atmıyor. Allah Allah, depo daha fazla kart alınamıyor. Ulan bak ya. Hep bölümü dolu diye aktırmıyor bana. Al beni. Buradan bir tane satayım. Sat şunu. Şunu bir sat abi. Başka ne varmış şurada? Bunları satmamam lazım. Yankılar önemli benim için. Bunu da bir satalım ya. Bunu da sat. Artık para bol arkadaşlar. 50k geri geldi. Çatır çatır harcarım ben bunu. Buradan alalım şunu da. Tamam.
Gelelim pet bölümümüze. Şimdi diyelim ki arkadaşlar buradan 6 tane slottan bir tanesini değiştireceksiniz. Fark etmiyor. 2 yıldız, 1 yıldız, 3 yıldız. Tamam mı? Bu fark etmiyor yani. 3 yıldız ışının rehberi var bende. Aynen doğru vardı zaten. Şuradan mesela örnek veriyorum size. 41 tane seçtim. Bakın. Bir tane beceriyi seçtim arkadaşlar. Buradan değiştirebileceğim yeri seçebiliyorum. Bakın. Gördünüz mü? Buradan becerinin nereye gideceğini seçebiliyorum. Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim onu da. Başka petten gösterelim. Kilitli bir beceri var mesela. Kilitli becerinin üstüne atamıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Buradaki kilitli becerileri açmanız lazım. Önce ondan sonra istediğiniz slota koyabiliyorsunuz. Yani ben boş slota direkt bunu atamıyorum. Yine oyun diyor ki kardeşim boş slotu önce açacaksın. Açmak için para harcayacaksın. Ondan sonra değiştirebilirsin diyor. İstediğin beceriyi koyabilirsin diyor. Mantık bu şekilde arkadaşlar. Yani bence bu sistem daha güzel olmuş. Yani herkes de memnun kalacaktır büyük ihtimal. Pet bölümünde bir değişiklik, başka bir şey yok sanırım. Olursa onu da başka bir videoda söyleriz. Şöyle arkadaşlar yeni eklenti geldi. Yani güncellemede söylendiği eklenti geldi arkadaşlar. Burada bildiğiniz tüm serverlara bakabiliyoruz. Yani şu anda açık olan, bakın şöyle yasaklı işareti olanlara gidemiyoruz. Bakın burada. Ayrıyetten şurada mesela şu anda krallık içinde hangi mesela şu anda mesela şuradan bakalım. Bakın de bu let 3 diye bir ittifak dev kesiyormuş arkadaşlar. Direkt burada gidip onları izleyebiliyoruz. Dev miydi bu? Yok. Öyle şey yapalım. Sıçta bir dakika şuradan seçelim. 21 kişi. Abi seçtim krallığı. Bakın bunlar şu an burada hazırlık aşamasında. Ya bu özellik gerçekten mükemmel olmuş ya. Yani zaten krallığımıza canımız sıkılıyordu. Hani farm yapıp çıkıyorduk sürekli. Böyle direkt başka sunuculardaki savaşları, etkinlikleri, işte zebel nasıl kesiliyor vesaire vesaire. Yani örnek veriyorum. Şimdi aranızda diyelim ki yeni sunucuda oynayan bir adam var. Kalkıp benim sunucumdaki savaşları izleyebilecek veya zebel kesimlerini izleyebilecek. Bu mükemmel bir eklenti olmuş arkadaşlar. Burada mesela başka neler varmış? Öyle inceleyelim. Burada mesela bir savaş dönüyor herhalde. Öyle bir bakalım.
Yok, burada bir savaş dönmüyor. Buradaki şeyi mi yıkmışlar? Garip. Ya bilmiyorum, özellikleri de yeni olduğu için arkadaşlar çok fazla şey yapamadım. İnceleyemedim. Direkt video çekmek istedim. Yani sizlerle beraber bakıyorum ben de daha doğrusu. Ama güzel bir şey ya. Bak şurada mesela savaş işareti var diyor. Böyle bir gidelim bakalım, gerçekten savaş mı var orada? Bakalım. Oy. <laughs> Abi bu özellik mükemmel. Tamam ya, ben artık arkadaşlar her gün canlı yayın açarım. Tamam mı? Gideriz bütün sunucuları böyle tek tek izleriz abi. Bak çok güzel olmuş bu ya. İzlediğimiz sunucu S2 1021 Krallığı. Garip. Ya mükemmel bir özellik olmuş bu ya. Gerçekten can sıkıntısını alır. Zaten oyunda yapabilecek bir şeyimiz yok. Yani bizim sunucu için söylüyorum. Bizim sunucu için arkadaşlar şu an TATM biliyorsunuz. Yani aynı ittifak ama TM farklı bölgede. Farklı bölgede olduğu için de dayak yiyor. <laughs> Yani orada onlar eğlenmeye çalışıyor. Zon 5'te de biz savaşacağız. Zon 5 açılınca. Onlar da farklı bir yerden savaşacak vesaire vesaire. Onlar daha sonra konuları. Ya genel olarak arkadaşlar güncelleme bence çok güzel olmuş. Gerçekten bu zamana kadar gelen güncellemenin bana göre en iyisi diyebilirim. Yani takas parasının iade edilmesi olsun, farklı sunucuları izleme olsun. Yani sadece bu sezonun kötü olan tek şeyi arkadaşlar ücretsiz iyileştirmeleri düşürdüler. Tek kötü yönü o bana göre. Umarım onu da böyle baskıyla bir şekilde, yani sürekli CS'ye yazarak veya balinaları böyle ikna ederek vesaire vesaire yani. O şekilde inşallah onu da düzeltirsek arkadaşlar oyun güzel yerlere doğru gidiyor. Yani beceri kartları da düzeldi. Artık yani kimse zannetmiyorum böyle şikayet edeceğini. Sadece açarken işte slotları açarken birazcık sıkıntıya uğrayabiliriz. Haricinde istediğimiz yere beceri koyabileceğiz yani. Bu çok güzel bir eklenti olmuş. Gerçekten ben bu güncellemenin hastası kaldım. Detaylı pet videosu da çekeriz bu sefer. Paramız bol. 50k paramız var abi. Bunun için güzel şeyler yaparız ya. Ben sevindim arkadaşlar. Siz de güncelleme hakkındaki yorumlarınızı belirtin. Dediğim gibi artık akşamları falan canlı yayın açarız, takılırız. Gideriz sunucuları izleriz. Makaramızı yaparız. Beğendim arkadaşlar. Neyse video bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.